Alişim. Oğlum. Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç. Su saatlerine bakıyordum anneciğim.
Akşam akşam niye bakıyorsun oğlum saatlere? Boru falan mı patladı yoksa?
Ee, yok yok, boru patlamadı da. Merak ettim sadece. Su saati kaç olmuş? Acaba bu ay kaç para fatura ödeyeceğiz diye.
Ay.
Ya Tilki, ne yapıyorsun abicim ya? Dikkat etsene lan, öldürüyordun bizi be.
Ben bir şey yapmadım abicim. Ali abi yüzüme kapak kapadı.
Yüzüme kapadı derken?
Kafama yani.
He, çünkü yüze kapanan telefon oluyordu.
Hadi ya. Ciddi mi söylüyorsun?
Allah Allah.
Şşt.
Hı. Hadi.
Hadi in, hadi.
Hadi.
Kriz bizi de vurdu anne. Ona göre bundan sonra hesabımızı kitabımızı bilelim diyoruz biz de.
Anladım oğlum. Çok haklısın. E herkes ayağını yorganına göre uzatır.
Lan.
Bu gürültü ne oğlum?
Hangi gürültü anne?
Ee, kapağın altından bir gürültüler geldi sanki.
Yo, ben bir şey duymadım.
Allah Allah.
Tilki hasta mısın oğlum sen ya? Adam gibi çıksana şuraya ya.
Sus, sus, bağırma. Ne? Hafize Ana yukarıda. Allah, yukarıda derken? Sus, sus. Kapağın üzerinde Ali abiyle konuşuyor.
Hı.
Hı mı? Sus işte. Yüzüme tutma be. Şşt.
Sen de suratıma öksürme.
Sus tamam, hadi.
Tamam tamam.
Hadi hadi.
Hadi.
Alişim, bu kadar sıkma evladım kendini. Bak, eğer işlerin kötü gidiyorsa biraz tasarruf edersin. Masraflarını kısarsın, olur biter.
Şşş hadi be. Ayvayı yedik abi, ayvayı yedik, yedik. Abi nasıl çıkacağız biz buradan?
Mesela biraz fazla eleman mı çalıştırıyorsun acaba? Bence sen senin elemanlardan birine yol ver Alişim. Evet oğlum. Dört kişi çok fazla bir araba yıkamak için. Haftalığı, sigortası filan ooo çok para tutuyor.
Ne oluyor abi? Şşt, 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 şşt. Tamam ya.
Birini gönderirsin, ikisi yıkar, bir tanesi de durular.
Ne oluyormuş Ferruh? Şşt, tamam tamam.
Haksız mıyım oğlum? Bak, mesela ben olsam şu Timur'u gönderirdim.
Niye özellikle Timur anne?
Evet, niye ben?
Timur'la Ayşegül arasında bir şeyler var sanki. Çöp kamyonu filan geçiyor herhalde.
Hı hı.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hı?
Ne diyorsun ya?
Belki yanılıyor da olabilirim Alişim. Ama bana o çocuk Ayşegül'le biraz fazla ilgileniyor gibi geldi.
Evet arkadaşlar. Buraya kadarmış. Hakkınızı helal edin. Bir gün bir oğlunuz olursa adını Timur koyarsınız. Bakar bakar beni hatırlarsınız artık.
Tilki, tilki nereye gidiyorsun oğlum?
Henüz tam karar vermedim ama Japonya, Çin, Vietnam gibi uzak doğu ülkeleri ilk aklıma gelen yerler. Ali abinin beni oralarda bulması daha zor olur.
Oğlum ne diyorsun sen ya? Ha? Evet sen.
Ölüyorsun. Ölüyor.
Niye, niye, niye? Ne oluyor?
Bilmiyorum ki sessiz sinema oynamaya başladı manyak.
Hadi anneciğim. Sen eve git şimdi. Üşüme böyle gece vakti. Ben gereğini yaparım.
Aa, Ayşegül'e fazla yüklenme ama olur mu abisi?
Hı hı.
Kızcağızın hiçbir suçu yok. O bakmıyor zaten hiç Timur'a.
Tamam anneciğim. Hadi sana iyi geceler.
Ay, sana da Alişim. Hmm.
Çıkın beyler. Tehlike geçti. Hadi hadi. Tilki nerede?
Aşağıda abi.
Namaz kılıyor abi.
Tilki! Yürü.
Abi yani neredeyse yakalanıyorduk yani. Bu kadar ol...
Ferruh, Mülayim, Boncuk. Kaybolun.
Onlar çoktan kaçtılar abi. Abi bir, bir saniye. Bir, bir yanlış anlaşılma oldu sanırım. İzin verirsen şöyle izah edeyim ben mevzuyu. Ee...
Zaten önünde son nefeslerini harcaman için iki tane yol var abicim. Ya Ayşegül'le aranda ne olup bittiğini bana mantıklı bir şekilde izah edeceksin... ya da son duanı yapmaya başlayacaksın.
<laughs> Çok çok şakacısın abi. <laughs>
Ben gülüyor muyum lan?
ee, yok. Tebessüm bile etmiyorsun abi.
Seni dinliyorum.
Beni. Abi hiç öyle bir şey olur mu ya? Ayşegül benim kız kardeşim. Ben ona hiç öyle bir gözle bakabilir miyim?
Annem niye öyle konuşuyor peki?
He, Hafize teyze mi söyledi sana bunları? <laughs> Hay Allah uzun ömürler versin Hafize teyze ya. <laughs> Çok yaşasın abi. <laughs> Sen yine gülmüyorsun abi. Büyük ihtimalle şöyle oldu abi. Ayşegül bizim bu çete olayını öğrendi ya. Ondan sonra sen yokken Hafize teyzenin yanında birkaç kez ağzından bir şeyler kaçırır gibi oldu. E ben de ne yapayım? Sırf lafı kıvırmak için, Ayşegül'ü susturmak için yani kendisine birazcık yakınlaşır gibi oldum. Tamamen rol icabı yani. Hafize teyze de benim bu tuhaf, akıl almaz ve tiksinç davranışlarımı Tilki Ayşegül'e yazıyor şeklinde yorumladı herhalde.
<laughs> Çok şeker, çok alem bir kadın ya. <laughs> Gerçekten yani. Hafize ana işte. <laughs>
Ayşegül'le aranızda bir şey yok yani.
Mümkün mü abi böyle bir şey? Deli miyim ben ya? Kafayı mı yedim? Canıma mı susadı?
Emin misin?
Eminim. Son karar. Ay pardon abi ya. iki bin beşten beri bu esprinin yapılması yasaklanmıştı değil mi? Pardon. <laughs> Ne kadın ya. <laughs> Evet.